Yavaş ulan.
Sabah oldu bre.
Yapma ya. Hasibe Hanım başlamıştır beddua etmeye.
Oo, kaçıyorsun Ali Kemal. Hesap ne olacak hesap? Hesap günü geldi.
Biz de hesap günü ölünce biliyorsun hacı.
Hacı deme bana. Tövbe tövbe. Hacı Miyalis benim adım. Öl de kurtulayım senden.
O da olur inşallah. O da olur.
Ağzından yel alsın. Aslan gibi olansın. Ali Kemal, sen niye böyle oldun? Ha? İçi geçmiş berdüşler gibi sabahtan akşama buradasın. Çık, yaşa, sev.
Sevdim hacı. Sevdim. Peki sen hiç sevmemen gereken birini sevdin mi?
<laughs> Ben sevdadan ne anlarım? Gel yumurta pişireyim sana.
Demek sen sevdadan anlamazsın ha Hacı Ali Bey?
O manada demedim Marikacığım.
Çek elini. Sevdadan anlamayan adama meze yok.
Ben eve gideyim. Borcumu...
Tamam tamam, olunca ödersin. Hadi, hadi Fige. Hadi uğurlar ola.
Stokalo.
<laughs>
Stokalo.
Benim güzel Marikam.
Ne?
Canım benim. Hadi yetişmeyecek. Hadi koş şu meseleleri, yemeklere bakalım. Sen de iyi sil oraları.
Ay Matris Mutheus, sen gerçekten sevdadan anlamıyorsun Hacı.
Günaydın.
Günaydın.
Yunan Efendi var mı?
Haber vereyim.
Oo Azize Hanım hoş geldiniz. Günaydın. Çok merak ettim sizi. Dün bekliyorduk.
Biliyorum.
Buyurun. Ne içersiniz? Kahve içer misiniz?
Yok sağ ol.
Bir suyumuzu olsun içmiyorsunuz. Darılıyorum ama.
İnsanda su içecek hal mi bırakıyorsun Mr. Steiner?
Aşk olsun. Biz senin iyiliğinden başka ne düşündük şimdiye kadar?
Neyse ne.
Bu nedir?
Kira zamanı bunları takas ediver.
Olmadı ama Azize Hanım. Geçen ay bozuk bir keman getirdiniz, ses etmedim. Söz de verdiniz, gelecek ay ödeyeceğim diye.
Yok. Yok, ne yapacaksın? Canımı mı alacaksın?
Zorla borç vermişiz gibi.
Hadi İnon Efendi, hadi istemiyor musun?
Peki ne yapalım, böyle olacak.
Pek bir şey yok. Bu geçen ayın faizini anca yeter.
Faiz ne mi?
E öyle konuşmadık mı? Kağıt imzalamadık mı?
Tamam efendi, tamam. Her ay aynı tiyatro. Hadi işe yetişeceğim ben.
Azize Hanım, gelecek ay böyle olursa
Merak etme. Gelecek ay getirecek hiçbir şeyim kalmadı.
bunlar böyleler işte. Silahı kendi kafalarına dayarlar, tetiği bize çektirirler. Kaç para eder ki şimdi bu?
Geldi baykuş. Suya gider su testisini doldurur. Eve gelir ah gül benzini soğudurur.
Sana da günaydın Valide Sultan.
Leş gibi de kokar. Oh münasebetsiz, destursuz üptü. Gitti gider abdestim. Git o elini yüzünü iyice yıka. Yıldız olacak haspayı da uyandır. Bu neyin uykusudur böyle?
Güzellik uykusu.
Güzelliği batsın.
Abi sen misin? Abi.
Efendim?
Abi bir yardım eder misin?
Neye?
Ya bir gel. Şunu takamadım abi. Gece yine gelmedin eve.
Hı.
Biz akşam ezanını geçirince annem evi yıkıyor.
Sen kızsın, ne işin var dışarıda?
Her şey dışarıda. Hayat dışarıda. Evde ne var? Annemin geçim sıkıntısı, babaannemin iltihapları, Hilal'in siyaset mavalları. Ay sen de bir takamadın şunu.
Bir susmuyorsun ki Yıldız. Oldu.
Güzel oldun mu?
Çok.
Abicim benim gerçekten mi?
Hadi babaannem kızacak.
Tamam, indim.
Babaanne bunun için mi sesliyorsun bana? Sofrada bir şey yok gene.
Şükür sahibi ol biraz, şükür. Anan ne dertlerle koyuyor şu kara ekmeği bu sofraya.
Tamam babaanneciğim, bir şey demedim. Her sabah başımıza kalkmasan olmaz. Milletin evinde kuş sütü eksik olmuyor.
Doğru söylüyor. Şimdi ayın tapta sabahın seyrinde bir sofrada pişmiş lebeniye çorbası, yanında kuru dolma, üstüne fırından yeni çıkmış katmer yiyordur bir Fransız subayı. İstanbul'da Sarıyer börekçisinin önünde İngiliz zabitin makam arabası bekliyordur tepsilerle götürmek için o mis gibi kıymalı börekleri.
Anladık Hilal'cim, tamam.
Yarın Yunanlılar geldiğinde bu sofradakileri de bulamayacaksın, merak etme.
Ne biliyorsun? Belki daha iyilerini buluruz.
Sen bulursun.
Ne diyorsun sen be?
Yeter! Yeter, yetti hey! Şu sofrada edebinizle oturmayacaksanız gidin köpeklerin yalından yiyin yemeğinizi. Başınızdaki dam evden gider, siz hala köpek gibi didişirsiniz be.
Ne damı ne gitmesi?
Sana ne? Sana ne? Sen ancak iş serserilik yap. Bir işin ucundan tuttun mu ki ne gitmesi diye sorarsın. Anam babanın hatıralarını bile götürüp toka etti Mr. Steiner'e. Hadi. Kahvaltı bitti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.